Gerileyip geldiğiniz yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim. Neşet Ertaş dedikleri o kara suratlı benim efendim diyen, şu hayatta bir tek çocuklarımdan incinmedim diyen, gölgem her zaman üstünüzde diyen, yüce gönüllü babamızın geride bıraktığı evlatları olarak kendisine gönüllerinde yer veren gerçek sevenlerini saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz. Ben başınızı ağrıtmak istemiyorum. Ne yazık ki bizim de başımız ağrıyor son dönemlerde. Bununla ilgili bir kısacık açıklama yapmak istiyorum. Babamız sazıyla, sanatıyla, sözüyle, tevazusuyla, engin gönüllülüğüyle, felsefesiyle hayatının hiçbir döneminde siyasete karışmadan halkının huzuruna abdal, aşık, şair, ozan olarak çıkmış. Bunun haricinde aile hayatını, şahsi münasebetlerini, mütevazı yaşantısını gözlerden uzak tutmaya gayret ederek atalarından aldığı ve bizlere aktardığı paha biçilemez büyük bir miras bırakmıştır. Evlatları olarak bize düşen ise babamızın bıraktığı bu haysiyet deryasına, paha biçilemez mirasa, felsefesine, ilkelerine sahip çıkarak arkasında dimdik durmaktır. Bizler istemekten haya eden evlatlar olarak bugüne kadar daha bir kapıyı babamızın adıyla açmadık. Babamız halktı diyerek kendimizi halktan ayırmadan, sivrilmeden, öne çıkmadan, tıpkı öncesinde olduğu gibi vedasından sonra da sessiz hayatlarımızı sürdürmeye gayret ettik. Ediyoruz da. Bugün bir takım sözde üstadlarına saygıda kusur etmeyen, gerçekte ise yalnızca hırslarına odaklanan, kendini bilmez, heyecanlıyım kusuruma bakmayın lütfen, çıkarcı bir zümre tarafından aleyhimize yürütülen karalama kampanyası ile miras yediler olarak gösterilmeye çalışılıyoruz. Eğer isteseydik devraldığımız büyük mirası daha ilk günden maddi menfaat karşılığı kullanmayı seçer, bu yolla bir servet kazanabilirdik. Ancak bizler babamızın vasiyetine bağlı kalmayı tercih ettik.
Gerçek sevenleri tarafından çığ gibi yükselen Üstad geride yalnızca üç evlat bırakmadı. Onun geride bıraktığı milyonlarca evladı daha var. Sizler bize üstadın yadigarları, emanetlerisiniz. Yalnız değilsiniz sözleri bizleri oldukça duygulandırıyor ve güç veriyor. Bizlere karşı yapılan maksatlı saldırıları hafifletiyor. Neşet Ertaş'ın ailesi olarak bugünkü duruşumuz miras yedilik değil, aksine babamıza duyduğumuz saygı ve vefa borcunun bir neticesidir. Burada bir de çok üstümüze gelinen bir husus daha var. Orada da bir ufak parantez açmayı istiyorum. Telif hakları konusuyla ilgili. Babamız son dönemlerinde artık kimsenin sırtımdan ekmek yemesine rızam yok diyerek, şükür artık haklarımızı koruyan bir yer var diyerek, bundan sonra muhanede muhtaç olmadan ayağımı uzatıp rahat edeceğim zamanlara geldim diyerek bu konudaki memnuniyetini sıkça dile getirirdi. Tek kaygısı eserlerinin hatırasına, sazına, sözüne, özüne uygun ve değiştirilmeden icra edilmesiydi. Bizler de vedasından sonra eserlerinin aslına uygun icra edilmesi hususunda aynen babamızın tavrını sürdürüyoruz. Fakat çıkarları doğrultusunda hareket eden yine o küçük zümre tarafından yasakçı aile ilan edilip aile sopası gösterilerek <laughs> karalanmaya çalışıldığını görüyoruz. Bilinmesini isteriz ki aile olarak bizim tarafımızdan babamızdan sonra hiç kimseye ve hiçbir yapımcıya herhangi bir yasak konulmamıştır. Bundan sonrasında bugüne kadar sergilediğimiz sessiz duruşumuz ise gerektiği zamanlarda değişecektir. Çünkü sevenlerinin, üstadın çocukları kimdir? İsimlerini dahi bilmiyoruz. Yadigarlarını tanımak isteriz tadında haklı serzenişleriyle karşılaşıyoruz ve anlıyoruz ki gereken zamanlarda babamıza gönüllerinde yer veren gerçek sevenlerinin ve yüce halkımızın zaman zaman huzuruna çıkmamız gerektiğidir. Burada annemiz hakkında da önemli bir hususa değinmek isteriz. Bizleri dünyaya getiren mazlum ve masum annemiz, bırakın yadı yabancıyı, akraba dediklerimizden dahi daha dün bir televizyon kanalında kafadan atma Uyduruk masallar anlatılarak sonu gelmez gerçek dışı hikayeler yaratılıp yıllarca haksız ithamlara maruz bırakılmıştır. Ne yazık ki uydurulan yalan yanlış hikayeler ise dalga dalga büyüyerek bugünlere kadar getirilmiştir. Halbuki göz bebeğimiz olan annemiz babamızla 13 yaşında evlendirilmiştir. Anne ve babamız birbirlerine olan sevgilerini ve saygılarını daima muhafaza etmişlerdir. Bilinmelidir ki Hata Benim albümü ve daha nice Leyla türküleri evvelinden ahirine babamız tarafından nikahlı eşi olan annemiz için bestelenmiş ve ithaf edilmiştir. Burada bir de film konusuna değinmek durumunda kalıyoruz ne yazık ki. Rızasız bahçenin gülü derilmez. Ahlaki düsturunu ölümsüz bir türkünün içinde gönüllere nakşetmiş olan ünlü halk ozanı babamız Neşet Ertaş'ın hem kendisinin hem de ailesinin rızası hilafına hayatının bu ilkeden nasibi olmayanlarca film yapılmaya çalışılması karşısında zorunlu açıklamadır. Neşet Ertaş her zaman özel hayatıyla sanat hayatını birbirinden ayrı tutmuştur. Katıldığı televizyon programları veya yer aldığı belgesellerdeki röportajları incelenirse bu tavrı net olarak görülecektir. Babamızın bu tavrı kendisine getirilen tekliflere verdiği cevaplardan da net olarak anlaşılmaktadır. Sağlığında hakkında kitap çalışmalarını ve belgesel tekliflerini kabul etmiştir. Hatta belgesellerde bizzat yer alarak sanatının anlaşılmasına katkı sağlamıştır. Buna karşılık hiçbir zaman sinema filmi teklifine sıcak bakmamış, gelen teklifleri kabul etmemiştir. Bu durum ailesi ve yakın çevresi tarafından gayet iyi bilinmektedir. Nitekim vedasından sonra gelen film teklifleri ailesi ve yakınları tarafından da geri çevrilmiştir. Sevenlerine, yüce halkımıza gönül dolusu sevgi, en derin saygılarımızla Neşet Ertaş'ın ailesi.